Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi pazara gitmek için arabaları önce bir yıkayacağız. Ondan sonra pazar yerine doğru yola çıkacağız. Şimdi burada Mert arabayı hazır köpüklerken şurada arkada da güzel bir serçe var. Serçe de güzel bir fıstık yeşili yapmışlar. Bayağı da iyi olmuş. Öyle. Neyse o zaman biz yıkamaya dönelim. Ondan sonra pazarda görüşürüz. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi pazar videosu çekecektik. Pazar videosu çekemedik çünkü pandemiden dolayı pazar yapılmıyormuş. Yani pazar kurulmuyormuş, toplanmıyormuş pazar. Cumartesileri olduğu için normalde cuma günü diye biliyorduk biz ama cuma günü de yapılmıyormuş. Yani pazara gittik, boş döndük. Şimdi bugün şuradaki yan kapıdaki plastidip sökeceğiz. Şu iki kapıdaki. Ondan sonra burayı tekrar boyayacağım. Hazır havada güzel sıcak. Evet, şimdi kapama işlemini yaptık. Şimdi buradan sökmeye başlayacağız. Şurayı açtım buradan biraz. Elimizi takalım. Şu şekilde göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet, olay bu beyler. Plastidip'in olayı bu. Bu şekilde istediğiniz zaman sökebiliyorsunuz. Ha, bu kolay çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Onu fırçayla bile yıkadık biz. Yani bastırarak yıkadık bayağı. Denedik yani çıkacak mı diye. Hiçbir şekilde çıkmadı. Sadece böyle kenarından bir yerinden yırtmanız lazım bunu. Yırttığınız zaman çok kolay geliyor. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde. O zaman ben yırtmaya devam ediyorum. Boyarken tekrar devam ederiz videoya. Evet arkadaşlar, şimdi bir tek kat attım. Biraz kurumasını bekliyorum. Şimdi ikinci katı atacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Diğer tarafa kadar boyamaya. Evet, şimdi son katı da attık. 5 kutu spreyle işi bitirdik. Şimdi yarın şu ön kaputu yapacağız. Şansımıza güneş de vardı, iyi oldu. Boya çok çabuk kurudu. Zaten sıcakta yapmak lazım.
O zaman yarın görüşürüz. Evet, ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere bu yan kapılara boyamıştık. Şimdi bugün şu çamurluk ve kaputu boyayacağız. Şimdi ben yavaştan kaputu sökmeye başladım. Kaputu söktükten sonra şuraları falan kapatacağız. Ondan sonra burayla burayı boyayacağız. Ondan sonra işimiz bitecek. Ve şu öndeki plastik aksamlı tamponu, jantları, arka tamponu boyayacağız. Mat siyah komple. Evet arkadaşlar, şimdi hazır plastidipi sökerken size bir iki şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi normalde plastidipi birkaç kat atmanızın nedeni şuradaki kalınlığı yakalamanız. Şu anda bu folyodan kalın bir hale gelmiş. Burada en az 5 kat boya var. Görüyorsunuz, şöyle çekiyorum ve hala kopmuyor. Şimdi buradaki sıkıntı şu: köşe noktalarına eğer bir kattan az sıkarsanız zamanla bu tuttuğumuz yerler köşelerden atmaya başlar. Mesela şuralar. Buralara ben bilerek az sıktım çünkü bu tarafı fazla kaputun tutulmayan bir tarafı. Şu taraflara daha çok atarsanız, çünkü buralar sürekli kaputu aç kapat aç kapat, zamanla buradaki şey ince kısım aşınacaktır. Böyle parmağınızın sürtmesiyle bile en ufak attığınız kattaki sprey bile çıkıyor. İşte bazı arkadaşlar hani YouTube videolarında gördüğünüz gibi plastidipler çıkmıyor. İşte kullanmayın. O tamamen sizin aldığınız boyanın kalitesiyle alakalı bir şey. En ufak bir noktada bile elinizi sürttüğünüz zaman çıkıyor. Herhangi bir yere sürttüğünüz zaman boyayı ya da istemsizce sıktığınızda. Mesela ben dün boya yaparken buradaki cama biraz spreyle gelmiş. Cam boya olmuş ama şu şekilde elinizi salladığınızda boya direkt çıkıyor yani. Yani kaput bu şekilde. En az 5 kat atmanız sizin için daha sağlıklı. Niye? Çünkü bu tabaka ne kadar kalın olursa çıkarmanız o kadar kolay olur ve o kadar da uzun ömürlü olur. Kaputunuzu o kadar çok korur. Şimdi ben bunu niye söküyorum? Çünkü biz bunu boyarken boya tabancası boyayı pütürlü attığı için şimdi ben bunu tekrar baştan sökeceğim. Baştan tekrar boyayacağız. En az 4-5 kat atacağım yine böyle. Çünkü bu ön kaput olduğu için gördüğünüz gibi kaputtaki malum taş izlerini aynı şekilde emecek. Şimdi size şöyle kapı çıtası söktüğüm halini de bir göstereyim de tam duruşunu görün.
Şimdi bu tarafı sökmüyorum çünkü daha bu çamurluğu çıkartıp boyayacağız tekrardan. Ama şimdi bugün hava kötü olduğu için muhtemelen başka bir gün boyayacağız artık. Hafta içi ne zaman güneşli bir gün olursa o zaman boyayacağız. Şu anda çok rüzgar var çünkü arkadaşlar. Yani boya yapamayacağız. Ama burayı sökeceğim. Hazır bugün işim yokken, boşken burayı komple bir sökelim. Ondan sonra başka bir gün, havanın güzel olduğu bir gün boyarız.
Falan. Evet. Arabamızın bu iki parçası gözümüze batmıştı. Zaten Sam geçen hafta burayı komple boyamıştı. Burası gayet başarılı oldu. Şimdi çamurlukla kaputu boyuyoruz. Yazlık gününden herkese merhaba. Burada da bir detay temizlik.
Oğlum bu ne sıcak.
Evet, sabah buz gibiydi. Şu anda yanıyoruz.
Önce bir temizliğini yapıyoruz. Üstünden tozunu alıyoruz. Ondan sonra boyamaya geçeceğiz. Ön jantları da boyayacağız aynı şekilde. Mat siyah. Tamponlarla beraber. Sonra arabayla ilgili bütün işlemlerimiz bitecek. Önce boyamızı iyice bir sallayalım. Bu arkadaşlar da burada keyif yapsınlar.
Nasıl gidiyor sen sağ?
Çok iyi. Az şey versenize bana bez.
Usta hemen. Yalandan 360 döndü.
Sicu senin arabaya kedi girdi.
Hadi lan.
Aha.
Arkadaşlar SA kanalıma hoş geldiniz.
Bak bakayım.
Ya çekeceğim mi? Yangın yoksa yıkamayın. Ya da getir yıkayalım, temiz dursun ya. Canım macunu niye çekmemişiz biz ya?
Keşke her güzelliğin bir kusuru olsun be. Çıktı mı? Çıktı.
Tamam, gevşettiysen sal, bununla devam edelim.
Geç Mert öteki tarafa.
Bunu tutmak lazım.
Tamam, Sekoneke ile beraber yaparız onu.
Küçük ama burası.
Pense vardı Mehmet amca da yan taraftan geç pense al da gel.
Dur dur. Gerek yok ya.
Hayır oğlum şunu da çıkartacağız ya.
Ama karşılığında benim anahtarım var ya oğlum. Tamam, benim elimdeki de küçük.
Ama bizim pense lan. Yılların pensesi.
Tut böyle dur. Parmağımı kırdım ya.
<laughs> Kaldı mı öyle? Mert tut. Sejon bu tarafa gel.
Evet dur aldım. Burayı aldım ben. Tamam burası iptal.
Tamam geç. Öteki tarafa geç. Seko diğer taraftan tut ama. Geç. Mert sökerken diyorum oğlum.
Tamam sen burayı tut. Sen hem orayı hem burayı tutabilir misin? Tamam o zaman sen orayı tut. Nerede şurayı?
Hadi Mert hadi. Hızlı ol.
Boyalı olan üst, Burası olan alt. Kapının şu kulacını kapatırız.
Tamam kapat. Bana iki tane o karşı taştan ayarladınız mı? Tamam. Şimdi kaputu söktük. Kaputu söktük, orada boyayamadık. Spreyin açısından dolayı hava basıyor. O yüzden şimdi burada boyayacağız arkadaşlar. Hem iz olmayacak, hem de daha güzel olacak. Sonra?
İşimiz bitti.
Ne güzel.
Dıştan temiz. Benim arabayı yıkarız dıştan.
Sonra?
Sonra bunu dışarı alacağız. İçini çekeceğiz. Tek tek var ya her yerde orada. Kulak pamuğu gibi bir şey de şunu yapalım kenarlarını. Bunu zaten ne yaparsak yapalım düzgün çıkmaz.
Boyayacağız ya oğlum.
Tamam oğlum, boyayı kapağı sıkalım, kulak pamuğuyla şöyle etrafından geçelim logonun.
Kulak pamuğuyla.
Niye şaşırdım bu kadar kanka?
Tüy bırakır oğlum, manyak mısın sen?
Ne alaka baba ya? Saçma saçma konuşuyor. Yapacağım.
Kulak pamuğu ne ya?
Yapacağım yoksa
Boya mı var kırmızı?
elindeki şey mi yeşil mi kanka? Niye saçma saçma konuşuyor?
Oğlum sakat mısın sen ya?
Abi saçma mı?
Oğlum ne güzel kalemle boyayacağız ya onu.
Ne yapıyor deli?
Kırmızı bir boya buldum bagajda. Bu başka bir boya mı?
Başka boya.
Hem bununla daha rahat boyarız ama. Çok ton farkı var mı sizce?
İyi reis, senden ne haber?
Zaten kırmızı gibi gelmez.
Şimdi dedi ki Tayyip Erdoğan rakıya zam yapınca dedi, biz de hep de rakı profesörü yaptı dedi. Rakı yapmayı öğrendik dedi.
<laughs>
Dedi, büyük de kafamızı yaptı yani.
Vallahi öyle oldu.
Rakı öğretti.
Kapı motor nerede?
Benim şeyi geçtim, ben verdim. Özel. 24 dakika
Arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar.
Başla.
Hı.
Dur oğlum, test araba.
İt bakayım.
Yapabiliyorsun. Gidiyor oğlum.
Kapatın ağzını.
Hocam giderken çabuk kurban olayım. Kayıyor araba. Sürüyorum sen boya.
<laughs>
Gidiyor oğlum.
Ben bilerek yapıyorum oğlum. Tamam yeter hocam. Biraz hızlı gidelim.
Açın. <gasps> Çık Mert çık. Işıklar yanar kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Neyse şunları da boyayalım. Şu kaputumuzu da toplayalım.
Bunu nasıl takacağız kanka? Sökerken çok iyiydi ama.
Artık bunların hepsi bitince tekrar son bir yıkamada görüşürüz.
Köpüğünü bol yapıyorum hocam.
Köpük bol olsun.
Bol olsun. Arabayı dıştan güzel bir sularsan.
Fadime dedim çöp var mıdır? Vardır. <laughs> Vardır dedim, kapattım kapıyı. Çek uzasın, çek.
Ay bismillah. O zaman başlıyorum ben fırçalamaya.
Ben mi baş?
Ya onu da mı Seko yaptı?
Sky'ı da şuraya bir yere çek de şunu da durulayalım ya. Al o zaman. Hayırdır Seko?
<laughs> Sky'ın anahtarı şeyde, alın onu.
Ha bak. Yok hayırdır birader falan filan diyor.
Birader.
Kardeş iki araba daha var, hadi hadi seri.
O bak bak bak.
Buna ayaklı kal.
Bak iki araba daha var, hadi.
Şu tarafa bak. Seni bekliyor bunlar da.
Hadi birader hadi.
Hadi bak.
Akşam oldu pazar günü bak bugün hadi. İşin en yoğun olduğu gün bizi oyalama.
<laughs>
Şuradan yemeğe bir şeyler getir de gidelim ya. Bisküvi bir şey getir.
Ama bak bu silecekleri kaldırmamışsın Sercan Bey, olmuyor böyle. Bunlar kalkacak.
Her şeyi de ben kaldıramam ki.
Kalkınma Bakanlığı falan mısınız siz acaba? <laughs>
Ama yemeğe bir şey getir.
Evet arkadaşlar. Şimdi temizlik bitti. Silme işlemleri bitti. Tamponlar parlatıldı. Lastikler cilalandı. Aracımız şimdi fotoğraf için hazır. Şimdi birazdan fotoğraflarını da çekeceğiz. Ondan sonra ilana. O zaman bu vlog da böyle olsun. Arabayı dışarı çıkartacağım. Bu vlog da böyle olsun. Artık bir dahaki vloga bakalım nasıl bir içerik çıkacağız. Nasıl bir içerik yapacağız. Ona göre bir şeyler bakarız artık. O zaman görüşmek üzere Sercan Bey. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Çok güzel olmadı mı rengi?